Hayırdır inşallah.
Hani sen bir keresinde bana insan hayatında bir kere sevdalanır, onunla da evlenir. Ben bunun dışında bir şey bilmem demiştin ya.
E ne demişsem demişim, yeri mi şimdi?
Şimdi sana burada herkesin içinde sormak istiyorum. Sevgilim olur musun? Benimle evlenir misin?
Tövbe bismillah. E, evet, evet de, hadi.
Bir şey söylemeyecek misin?
Ne diyeceğim be? Kalabalığın ortasında. Ne yapacağım şimdi ben Allah'ım?
Ayşem, seni seviyorum. Seninle evlenmek istiyorum. Ömrümün sonuna kadar seninle beraber olmak istiyorum. Sabah akşam seni görmek istiyorum. Seninle yaşlanmak istiyorum. Benimle bir gelecek kurar mısın? Bana evet der misin Ayşem? Ne olur bir şey söyle. Tekrar soruyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Efendim?
Evet.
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 Evet. Evet.
Senin kızın da bir gün evlenecek elbet. E orada kendine zengin bir koca bulursa bırak onun da mutlu ve güzel bir hayatı olsun abi.